Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Başlayalım. Hmm, Free Fire oynayacağız.
Almaya gidiyor. Hiç gitsen sen bize demedin mi?
Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Şimdi başladık.
Don.
Yani başlıyor.
Ben dondurma yiyemem.
Ümmü
Ben soğuk bir şey için.
Evet arkadaşlar oyunu yerine başladık. Oyunu kazan. yüz bin abone gelirse arkadaşlar yüz bin demeyelim. bin abonemiz olup bin abone gelir. bin sizlerden bugün bin like istiyorum.
Vallahi parka uğradık.
bin like gelirse yeni serimiz gelecek. Hatta bu sefer belki Ozan'la video çekebiliriz. Video video.
Gel al. Olabilir.
Ben de oldu.
Belki dedim belki.
Biz daha oturuyoruz. Aynen yeni geldim çünkü buraya.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Lar.
Ben Muhammed'in eski arkadaşı. Şaka dedim.
Ne?
Yeni arkadaşı.
Onun da YouTube kanalı var ama onu babası oynuyor. Kendi oynayamıyor değil mi?
Hı? He. İşte onu aradım. O da patineye gitmiş.
Oynuyorum da oynamak istemiyorum.
Bilet aldım dedi. Bana Ahmet hastaymış.
Bazen ben, bazen o.
Onu almaya gelmiş.
İşte kanalın adını Oze değil mi?
Hasta kalmış.
Hayır.
Ne?
B S Kralı.
Götürmüş.
B S gelmiş işte.
Onlar da hasta kalmış, hastalanmış.
Belki birlikte Free Fire oynayabiliriz.
Dedi.
yüz bin like gelirse, bin like gelirse.
Ben de şoför dedim. Gelsin alsın bisikletinden gelen iki dakika.
Biz dünyanın
yirmi like gelirse de bence.
yirmi bin like gelirse
yirmi like.
Çekilip gidelim yasak.
yirmi like. Hemen nasıl ayıp oluyor.
Sus sus. İyice sus.
yirmi like gelirse sizlerle Ozan'la beraber
Daha zor zor üç üç dört like kazanıyor zaten on bin like
Bilmiyorum.
yirmi like
senelerdir uğraşıyoruz.
yirmi like gelirse arkadaşlar
Sen çok yedin yemeyeceksin, yiyecek misin?
diğer serimiz gelecek. Belki Ozan'la da oynayabiliriz.
Hı?
Ozan'la beraber takım olarak da oynayabiliriz.
Evet.
yirmi like gelir.
Ben de oynuyorum arkadaşlar şu an.
Aynen o benden.
Ama Muhammed de oynamıyor.
İşte çünkü biz onu anlayamadık daha yapmayı. Bir dahaki videoya yaparız herhalde.
Bizi söyleyin. Lütfen söyleyin.
Nasıl olduğunu söyleyin, biz de beraber oynayalım değil mi?
O çocuk kimdi?
Değil mi?
Evet.
Ebenin.
Şimdi şuradan silah alalım arkadaşlar.
Yo, oturabilir canım, arkadaşı canım, ben izin veririm. İki yaş Merve.
Nerede kapı?
Ben
Kapı şurada. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynuyoruz Ozan'la değil mi?
Herkes
Ozan televizyon, Ozan şey telefondan oynuyor, ben de telefondan oynuyorum. Allah'ım.
şaka dedim.
Ya çocuk olmasa bile yavrum onlar tutuklarsa yapacaklar.
Allah'ım.
Bak gözümün önünde oturuyor çocuk, bir şey yapmıyor.
Allah'ım.
Çekinmiyor benden, anladın mı? Rahat yani. Ben bunu tutuklarsam bu gündüz Ben şuraya gidiyorum diyecek, markete gidiyorum diyecek. Kim nereye gidecek ya? elli, elli yerde aldatır beni. Tek, tek haberim olsun gören de.
Bomba patladı.
Ne bombası Ozan?
Boş ver sen bomba. Bomba tehlikeli.
Sözünü kestim. Netice olmayan bisikleti almış bak. Büyük değil mi o? Yok yok. Babasının kadar küçük değil de.
Arkadaşlar ya mermimiz bitti Ozan. Mermim bitti. Ne yapacağım şimdi?
Bokunu yapacak.
İşte ben de baktım yanımda geldi.
He.
Mermi bitti arkadaşlar, ne yapacağım?
Evleri yakın ya, kendileri geliyorlar.
Tamam ver lan ver, silah ver, mermi de ver.
Abi.
Abi video bitti. Arkadaşlar eğer ölürsem video biter. Onu söyleyeyim şuradan. Şunu alayım var, otuz mermisi var. Burada mermi yok mu? Çıldıracağım. Bari kıymetini bileyim.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu Muhammed çok bokluk yapıyor.
Allah. He he sen bokluk yapıyorsun. En az.
Sen gerçekten hiç iyi değilsin Muhammed.
Of abi ya. O zaman çok iyi şeyler buldum.
Ne yapayım?
Videodayız.
Videoda mıyız? Yok.
Evet.
Arkadaşlar ben Muhammed'e küfür edip duracağım. Bu videoya sıfır like gelirse.
Arkadaşlar evet video bitti.